Helal lan size. Seviyorsunuz bu şarkıyı. Ben nefret ediyorum. Seviyorum seviyorum ben de seviyorum. Şaka yapıyorum. A, Y, Y. Bir bulut, bir dakika, bir kadın ve bir adam. Yanımda sen yoksan ben hayatı sallamam. Kusura bakma, inanmıyorum uydurulan fallara. Kendime yeterim ben, sen beni anlama. Ben kaderi gözlerinde yaşamayı seçtim. İpek kokan saçlarını soluyordum, gençtim. Zaman değil ömrümüz de geçti. Umudu nişan kurdelesi yapıp kestim. Bu sebeple farklısın hep içimde. Nakaratsız şarkı gibi geçmişim hep gözümde. Yazdığım her bir şeyin anısı var, üzülme. Başım dönüyor ayarında, yağmur olup süzülme. Bir sevda gibiyim bak, vokalist ölmüş. Bir hane gibiyim ana, ışıkları sönmüş. Bir hane gibiyim lan, her gelenim gitmiş. Bir sevda gibiyim bak, sol ciğerim bitmiş.
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
<coughs> Harbiden bitmiş lan. altı yıl önce sol ciğerim bittiyse şimdi de sağ bitmiştir.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Bana değişmiş diyen insana cevap olarak söylüyorum bunu. Çok taktığımdan değil ha. Şekil olsun diye.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Yoksa umurumda değil. Eyo, dinle dinle. A, yeah, yeah. Gecenin bir vaktiyim, uğursuzum. Bugün kaybolsam İstanbul'u arar mısın? Bende kalp var, sevgilerin kararlısı. Neden bitmiyorsun, anam mısın, babam mısın? Leyla'sı yanımda olan Mecnun hiç sönmedi. İçinden ne geldiyse yazdım hep söyledim. Şarkı yapıp dertlerimi önledim. Bana sorsan dedem hala ölmedi. Son satırlar uçurum kuzum uçurum budur. Çok mu değer verdik ha, suçumuz bu mu? Uçurtma uçuracağım bir uçurum bulup. En değerli mal varlığım şu cebimdeki kuru. Varken de bu böyleydi, değişmedi. Karşımda melek var, satırlarda ne istenir? Halimi halde anlamazlar ne işledi. Hayırlı işler, Ago hala değişmedi.
Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, Ago hala değişmedi.
Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.